Selam. Hiç tanrı olmak nasıl olur diye merak ettiniz mi? Düşünün, bir düşünün, bir düşünün. İşte bu oyunda bu imkansız değil. Karşınızda worldbox. Ve size hikayesini kısaca anlatayım. Bereketli dünya olan Mix'te ilk yaşam formları dünyaya da belirlemeye başladı. Bu zeki yaşam formlarının ilki elflerdi. Elfler veya ışıktan doğan zeki yaşam formları. Umut vadeden, doğaya saygılı ve bütün canlıları seven bir yaşam formu. Ve bunu karşı ışık fazla gelince bunu karşılamak için yeni bir türü daha ortaya çıktı. Orklar. Elflerin tam tersi, karanlık için doğan ve barbar canlılar. İleride çok kan ve acı getirecekleri de kesin. Ve bu sırada ise bizim atalarımız insanları ve evrimi başarıyla tamamlamış insanlar ortaya çıktı. İnsanlar. Sıradan ihtiyaçları olsalar da ve doğayı katletseler de ve aldıkları sınavlardan ders çıkarmasalar bile zeki yaşam formlarıydı ve umut vaat ediyorlardı. Ve tam bu sırada insanlardan ayrılan ve onlara küsen başka bir yaşam formu daha vardı. İnsanlara benzeyen bu yaşam formunun ismi cücelerdi. Cüceler madenler cidden çok iyi anlayan zeki yaşam formları olsalar da boyların dolayısıyla yaşamaları da birazcık zordu. Fark edilmeseler de illa bir şekilde yakalanıyor. Kısa boyun getirdiği dezavantajları da farkındaydılar. Ve bu sırada kanunları belirledim. Sınırsız evler ve evlerin daha hızlı yükseltilmesi. Bu kanunları belirledim ve zamanın acımasızlığına bıraktım dünyayı. Ve alt halklara isim vermeye başladım. İlk ismi cüceler aldı ve isimlerine taş cüceleri dendi. Çünkü ilk liderleri taş kafalı Ulvinsun'du. Daha sonra ismi elfler aldı. İsimleri Ay elfleriydi. Ay'a olan sevgileri ve bağlılıklarından dolayı bu ismi almışlardı. Sonra orklar aldılar. İsimlerine kan orkları dediler. Acımasızlıklarını ve tanrılara olan bağlılıklarını göstermek için de kan. Ve en sevdikleri şey de kan dökmekti orkların. Bu sayede zaman aktı geçti. İnsanların ismi Hu insanları oldu. İlk liderleri olan Hu'dan geldi isimleri. Hu başarılı bir insandı. Zaman bu sayede hızlıca aktı geçti. Medeniyetler kurulacak ve zamanın acımasız kollarına bırakılacaktı. Bayrakları tasarlamak da bana düştü.
Elflerin bayrağını barışın simgesi olan yeşilliklerle donattım ve onlara tatlış bir bayrak verdim. Ancak umarım bu bayrak kötü emeller için kullanılmaz ve acı getirmez. Orklara sade ve nefret savaşı simgeleyen bir bayrak tasarladıktan sonra ise cücelere ise birazcık komünizmi andırabilecek bir bayrak tasarlamış olabilirim. Zaten cüceler hafif bir komünizm var yani bu adamlarda. Ne yapabilirim ki ben? Evet yani komünizme benziyor. Komüniste benziyor. Ve sonra da acımasız, gerçekten acımasız dünyanın kollarına bıraktım. İlk krallar ortaya çıkmaya başladı. Halk arasından daha da güçlendiklerini belirten ve güçlü olan kişiler lider oluyor ve krallıklarını kuruyorlardı. Sırayla insanlar, cüceler ve diğer halklar da kendi krallarını belirlemeye başlamışlardı bile. Artık insanlara bakmak daha hoşuma gidiyordu. Çünkü hem bu kadar umut besleyemeyeceğim ve her türlü bir şekilde bir hata yapacağını bildiğim ırk yine de beni çekiyordu. Yine de umut vaat ediyorlardı. Hızlıca zaman geçip gitti. Birkaç yıl daha geçti. İnsanlar ve diğer canlılar ilk defa birbirleriyle konuşmaya, haberleşmeye başladılar. İttifak oluşturmaya çalışsalar da cüceler ve orklar bunu da başarısız oldular ve ilk ittifakı insanlar ve elfler kurdu. İkisinin de hedefi aynıydı. Dünyada barışı ve huzuru sağlamak. Ancak insanlar bunun için her şeyi kullanırken elfler daha yumuşak olacaklardı. Belki de tam tersi. Kim bilir. Güç dengelerine baktığımızda elflerin nüfusu herkesten fazlaydı. Ancak orkların silahlı adamı diğer herkesten fazlaydı. Birazcık daha zaman hızlıca geçti ve orkların da ittifaka katılmasıyla beraber cüceler diğer devletler arasında tek başına kaldılar. Zaman biraz daha geçti. Medeniyetler güçlenmeye, kültürlerini güçlendirmeye ve teknoloji açmaya devam ettiler. En gelişmiş kültür tabii ki de elflerdi. Barışa olan sevdaları ve denize olan tutkuları sayesinde elfler ilk defa denize olan merakları sayesinde gemiyi düşünmeye başladılar. Ve insanlar ilk defa Tanrı'nın varlığını sorgulamaya başladılar. Ve doğayı katletmeye ve içinde evler yapmaya başladılar. Bu insanların ilk merak ve insanlar merakla her şeyi merak edecekler, öğrenmek isteyecekler ve gelişeceklerdi.
İttifakın dağılmasıyla beraber insanlar ve elflerin ittifakı dağılmış ve orklar ve cücelerin ittifakı doğduysa da bu sırada ilk koloni kuruldu. Artık her şey tam tersine dönüyor. Güçlü olan devletler kendi kaderlerini çizme hakkını tanıyorlardı. Ve gemiyi bulanlar sonra ise dünyayı yönetecek ve her şey o zaman başlayacaktı. O ilk adamlarını buraya göndermiş ve tarihi yazmaya başlamışlardı. Artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacaktı. Elfler tarıma geçmeyi başarmış ve kendilerini giderek geliştiriyorlardı. Hem bu sayede gıda sıkıntısı çekmeyecekler hem de ilerideki savaşlara hazırlanacaklardı. Orklar ise kendi nüfuslarını arttırmak için çadırlar ve evler yapmaya devam ediyorlardı. Ve insanlar ise giderek kendilerini güçlendirmeye ve nüfuslarını arttırmak için evler yapmaya ve tarıma geçmeye devam ediyorlardı. Cüceler ise kendileri için güzel şehirleri inşa etmeye önem veriyorlardı. Bu yüzden onları ödüllendirmek istedim ve onlara ağaç bağışladım. Bu onların gelişmesinde katkı sağlayacak önemli faktörlerden biriydi. Ve zamanın acımasız kollarını yeniden bıraktım. Tik tak, tik tak. Bu sırada insanlık ilk köyünü kurmuştu. Genişleme isteği olan insanlar için yeni köylerin keşfedilmesi elzemdi. Çünkü yeni kaynaklar insan başkentinin ayakta durması ve medeniyetin gelişmesi için çok önemliydi. İnsanlar ilk kolonisini kurmayı başarmış ve giderek elflere karşı güçlenmeye başlamışlardı. Ve yine zaman hızla akıp geçti. Tik tak, tik tak. Ve diğer ırklardan olan orklar liman teknolojisine yeni geçmeye başlayacakken bir haber aldım. Cüceler kayıp topraklara doğru gitmeye başlamıştı. Bir hikayeye göre büyük liderler tarafından lanetlenen bir korsan buraya sürülmüş ve hazinesinin büyük bir kısmı burada kalmıştı. Yani neden böyle diyorlar da bilmiyorum ama bir kafatasından dolayı denmez yani. Burası o kadar tehlikeli bir yer değil, değil mi? Değil mi? Neyse. Yine zaman hızlıca akıp geçti. Tik tak, tik tak. Ve ilk kralın ölümü gerçekti. İşte Hu insanlarının kralı ölmüş, yerine Met diye yeni bir kral geçmişti. Artık zamanın değiştiği kesinlikle anlaşılabiliyordu. Kralların ölmesi demek artık çağların da değişeceği demekti. Cüceler bu topraklara fazla takıntılı olmaya başlamışlardı. Kendilerinin denizciliğe meraklı bir kavim olmalarından ve denizlerin karşısındaki bu zenginlikten dolayı olması gerektiği de buydu zaten.
Orklar ve cüceler liman teknolojisini araştırıyor ve yeni adalar keşfetmek için bu teknolojiye ihtiyaç duyuyorlardı. Elfler durmadan buraya keşif birlikleri gönderiyor ve bu adayı ele geçirmek istiyorlardı. Bu sırada da orkların kralı ölmüş ve yeni bir kral tahta geçmişti. Giderek zaman hızlıca akıp geçti. Tik tak tik tak. Elfler durmadan buraya insan gönderiyor ve burayı ele geçirmek istiyorlardı. Bu ele geçirme isteği elfler için bir fetiş haline gelmişti. Bu topraklar her elfin hayali olmaya başlamıştı. Orklar liman teknolojisini ele geçirmekmiş ve daha sonra ise adalara gitmek için gemiler yapmaya başlamışlardı. İnsanlar ise diğer adalara keşfe gidiyor ve bu toprakların zenginliklerine başkentlerine rapor ediyorlardı. Zaman hızla akıp geçti. Bu sırada insanlık kristal kaplı olan adayı ele geçirmeye karar vermişti. Hem kendilerine yakınlardı hem de bu topraklarını genişletmek için mükemmel bir fırsattı. Ancak bilmedikleri bir şey vardı. Bu adada yalnız değillerdi. Farklı kristalize canlıların yaşadığı bu adada onları pek iyi, misafirperver bir şekilde karşılamayacaklardı. Saldırmaya başlayan bu adanın sahipleri onlara saldırmaya başladılar. Elfler durmadan bu ada Kuzey Adası'na gitmek istiyor ve buradaki hazinelere göz koyup duruyorlardı. Bu sırada orklar ve cüceler liman teknolojisini ve gemi teknolojisini açmak için yoğun çabalar sarf ediyorlardı. Artık her krallık birbirlerinden haberdar olmaya başlamışlardı. Zaman hızla akıp geçti. Elfler buraya durmadan elf göndermeye devam ettiler. Bu adayı ele geçirmek onlar için daha önemli bir hale geliyordu her gün. Elfler için biz bu adayı bir karış daha uzattık, yine kazanacağız diye konuşuyorlardı. Size bu arada buranın cehenneminden bahsedeyim. Burası gökyüzündeki cehennem. Elf cezalı ruhların acı çektiği iblisler ve çeşitli kuleler tarafından korunan özel yerler. Buralar acı çeken ruhların ve hayvanların acı çektiği yerlerdi. Herkes günahlarından burada temizleniyor ve daha sonra diğer dünyaya geçiyorlardı. Bu sırada ise orklar ilk gemilerini yapmaya başarmışlardı. Yeni denizlere ve yeni kaynaklara ulaşma isteği orkları cezbediyordu. Ve özellikle daha çok et orkların en çok istedikleri şeylerden biriydi. Orklar yeni dünyaya, yeni kaynaklara, yeni canlılara ihtiyaç duyuyorlardı. Ve birçok ada bunun için müsaitti.
Cüceler ise gemi araştırmasını bitirmeye çalışıyor ve bunun için gecelerini gündüzlerine katıyorlardı. Bu en çok acıdığım ırklardan biriydi cüceler. Çünkü çok zorlanıyor ve kaynaksal olarak acı çekiyorlardı. İnsanlıkta ise rütbe farkları iyice belirgin olmaya başlamış. Kralların yaşadığı kaleler daha da görkemlenmiş ve daha da belirginleşmişti. Orklar ise yeni kaynaklar ve yeni kıtalar için durmadan insan toplamış ve buraya insan göndermişlerdi. Orklar buradaki canlıları katlediyorlardı. Çünkü hem başkentteki ihtiyaçlarından dolayı hem de biraz barbar olmalarından dolayı olabilir. Biraz barbar. Et ve kemikleri topluyor olabilirler ama biraz barbarlar. Boş verin orayı siz. İnsanlık ise kolonilerini her geçen gün güçlendiriyordu. Köyler şehirlere, şehirler ise city'lere, metro city'lere dönmeye başlamış ve kendilerini güçlendirmeye devam etmişlerdi. İnsanlık Kristal Adası'na çıkmalarıyla beraber tuz madenini keşfetmiş ve başkente yeni kaynaklar ve ticari güçler ortaya çıkmıştı. Zaman hızla bu sayede akıp gitti. Elfler gerçekten bu toprakları Kudüs bellemişlerdi. Çünkü her zaman buraya asker gönderiyor, buraya için ölüyor ve buranın hayaliyle yatıp kalkıyorlardı. Elfler eğer bu toprakların hayalinden vazgeçmezlerse ağır kayıpları almaya ve diğer topluluklar güçlenirken geri kalmaya devam edeceklerdi. İnsanlık bu sırada kendini güçlendirmeye ve ekonomik olarak güçlenmeye devam ediyordu. Orklar ise buradaki güçlerini arttırmak için buradaki hayvanları katlediyor ve başkente et sağlıyorlardı. Ve birazcık işlerini bozabilecek bir arkadaş geldi. Güçlü, pazulu bir arkadaş geldi de abi sizi dövmesin bu. Neyse ben karışmıyorum. Yani adamlar döver. 9'a karşı 2 giriyorlar yani. Orklar büyük adamlar. Saygı duyarım. Harbiden saygı duyarım. Ne yapabilirim ki başka? Cüceler en güçsüz ırktı. Kendilerini geliştirmeye çalışsalar da gemi teknolojisini geç atacaklarından dolayı kendileri için çok kötü olacaktı. Zaman hızlıca akıp gitmeye devam etti. İnsanların kralları ölüyor ve koloniler kurmaya devam ediyorlardı. Elfler ise kuzey topraklarına durmadan gitmeye çalışıyorlardı. Orklar da ilk adalarını ele geçirmişler ve bu sayede tek adaya sahip olan tek devlet taş cüceleri olarak kalmışlardı. Elfler durmadan bu adaya insan göndermeye devam etseler de orklar giderek güçleniyorlardı. Diğer adalardaki güçlerini giderek arttırıyor ve diğer topraklardaki zenginliklere el koyuyorlardı.
İnsanlar güneydeki Şeker Adası'na kadar gidiyorlardı. Bu diğer topluluklar için ilk garipsenen şeydi. Şeker Adası tamam güzel ve zengin bir adaydı ancak sadece şekerle yapılan bir ticaret çok da karlı olmazdı. Orklar giderek kendilerini güçlendiriyor, şehirlerini büyütüyor ve zenginliklerine zenginlik katıyorlardı. Kuzeydeki savaşlar elfler için devam etseler de dünya bir huzur çağına sahipti. İnsanlar Güney Adası'na kadar yaklaşmış ve dünyanın asıl sonu olan bölgeye kadar girmişlerdi. Bu Güney Adası'na inmeleriyle dünyanın sonunda da ulaşacaklardı. Cüceler de bu sırada ilk kolonilerini kurmayı başarmış ve Mantar Adası'nı ele geçirmişlerdi. Elfler de durmadan bu bölgeye insan gönderseler de şu elf arkadaşa acıdım ve onu bu yüzden yandaki bir adaya gönderdim. Birazcık ormanlık, lanetli topraklar olsa da bence burada yaşamak daha mantıklı ya. Elfler için ne dersiniz? Yani burada boşuna ölmesin. 26 yaşında gencecik kız. Zaman hızla akıp geçmeye devam etti. Elfler bazı buzulların elf kulelerini kırmayı başardılar ve ilerlemeye devam ettiler. Ve hatta bazı bölgelerde nüfus üstünlüğünü ele geçirseler de daha kırmaları gereken çok kule vardı. İnsanlık bu sırada bataklık biyomuna kadar ilerlemiş ve bu adayı da ele geçirmişlerdi. İnsanlık çeşitli yerlerdeki adalar sayesinde kendisini güçlendiriyor, zenginleşiyor ve bilgeleşiyordu. Cüceler ise bu topraklara yerleşmeye ve buradaki duruma ayak sağlamaya çalışıyorlardı. Zaman hızla akıp geçiyordu. Orklar Limon Adası'nı ele geçirmişler ve buradaki limonları kendi başkentlerine götürüp zenginliklerinden faydalanmaya başlamışlardı bile. İnsanlar çeşitli ve orklar çeşitli limanlara ve çeşitli kentlere ellerine geçiriyorlardı. Birkaç yıl böyle geçip gitti. Hızla hızla güçlenen ırklar kendilerinden güçsüz ırkları yok etmek için sabırsızlanıyorlardı. Ancak daha yeni kurulan şehirler tam olarak kurulmadıkları için, kendilerine gelemedikleri için, insan sağlayamadıkları için tam olarak yeni savaşlar çıkmıyordu. Bu sırada cüceler bu adamantin kaynağı olan adayı ele geçirmek için durmadan cüce gönderiyor ve bu ada için kanlarının son damlasına kadar savaşıyorlardı. Ancak ne kadar savaşırlarsa savaşsın, cehennemin dibinden gelen iblisler onları durduruyor ve kulelerin attığı ateş topları cüceleri tahtalı köye gönderiyorlardı.
Ve iblislerin savaşçılıklarına karşı da bir şey yapabileceklerini pek düşünmüyordu. Ve ateş topları hatta adalarına kadar vurmaya başlamışlardı ki cüceler büyük ihtimalle ilk elenen kabile olacak, ırk olacaktı. Bu sırada ise bir cüceyi yeni bölgeler alması için onu gönderdim. Çünkü biraz adaletli olmalıyız, tamam mı? Diğer ırklar güçlenirken cücelerin güçsüzleşmesi haksızlık olur ve o yüzden adalet olsun diye bir ormanlık araziye cüceleri verdim ve bence adil oldu ya. Gayet adil oldu bence. Bu sırada insanlık çeşitli adaları ele geçiriyor ve dünyanın sonundaki Şeker Adası'nı, yani Güney Adası'nı ele geçiriyordu. Dünyanın nüfus dağılımına bakacak olursak en çok ordu ve insan Nuhu insanlarındaydı. Hu'lar giderek güçleniyor ve nüfuslarına giderek atlıyorlardı. En güçsüz ırk ise cücelerdi. Onlara acıdığım için birazcık ağaç verdim. Bu sayede kendilerini toparlayacak ve evlerini geliştireceklerdi. Onlara birazcık daha bitki verdikten sonra yapabileceklerimi burada bitirdim. Cüceler burayı gayet Kudüs olarak bellemişlerdi. Bu adamantin dolu ada eğer cüceler eline geçmezse cüceler için bir felaket olacaktı. O kadar ölen cüce için bu hiçbir şey için, ölen cüceler için bu bir ölümden daha beter bir şey olacaktı. Eğer bu ada başkasının eline geçerse de onu zenginlik ve güç bekliyordu. Bu sırada adalardaki halkların isyan etmesini ve diplomasi yönetmesine izin verdim. Ve ilk isyan bu adada ortaya çıktı. Volma Adası halkı Hu insanlarının krallığına karşı isyan ediyorlardı. Ere ismindeki bir kadın isyanın başını çekiyordu. Kralın başarısızlıklarından dolayı kendisini kral ilan etmek isteyen Ere burada kendi krallığını kurmak için isyan planları yapmaya başlamıştı bile. Ancak Ere şüpheli bir şekilde hayatını kaybetti. Ere ilk isyanı insanlarda çıkmasını beklediğim isyan şimdilik insanlarda çıkmamıştı ki bu sırada bir şey fark ettim. Elfler Kuzey Adası'nı ele geçirmeyi başarmış ve o korsanın altınlarını ve hazinesini arıyorlardı. Orklar da güneydeki lanetli adayı ele geçirmiş ve buraya ork göndererek buradaki kontrollerini arttırmaya çalışıyorlardı. Cüceler durmadan bu adaya cüce gönderseler de durmadan aldıkları kayıplardan dolayı yaşananlar cüceler için tam travma oluyordu. Sadece bir kuleyi yok etmeyi başarsalar da durmadan aldıkları kayıplar onlara çok fazla geliyordu.
Çoğu ırk da buradaki adamantin kaynağını fark etmiş ve buraya durmadan asker göndermeye başlamışlardı. Bu adanın ele geçirilmesi artık maceracıların değil, eski askerlerin ve özel kişileri tarafından yapılıyordu. 3 kulenin düşmesiyle beraber adada sadece 2 kule kaldı. Bunların da düşmesiyle beraber ada hangi ırkın eline düşeceği kesinleşecekti. İnsanlar ilk bu adayı almasına en yaklaşan ırklardan biri oldu. Bu sırada ilk isyan ortaya çıktı. İsyancılar insanlar arasındaydı. Tarihte olduğu gibi Habil ve Kabil olayını biliyorsunuzdur büyük ihtimalle. Kardeş kanı dökülecekti. İnsanlar klan farkları ve statülerden dolayı birbirlerini yiyeceklerdi. Bu da tarihin ilk savaşı olacaktı. Useve'ye karşı çıkan bu isyanı bakalım Useve bastırabilecek miydi? Orklar da bu adaya durmadan asker göndermeye başlamış ve bu ada çeşitli ırkların kemikhanesi olmuştu. Bu sırada ise güneydeki Şeker Adası'nda bir isyan haberi çıktı. İnsanların savaşta olmasını bir fırsat veren Güneyliler insanlara karşı isyan etmiş ve kendilerinin krallıklarını ilan etmişlerdi. Bu sırada bir cüce gözüme çarptı. Bu çok garipti. Bu cüce iki tane şeytanı öldürmüştü ve bu cücenin ölmesine garip bir şekilde izin veremezdim. Onu mıknatısımla aldım ve başka bir adaya götürdüm. Onun yaşaması bir ırkın kaderini değiştirecekti. Bunu hissediyordum. Cücelerin kaderini bu adam değiştirecekti. Evet, sadece bu adam bir halkın kaderini değiştirecekti. Onu aldım ve kalkanın içine koydum. Onu kutsadım ve sonra zamanı devam ettirdim. O büyük ihtimalle bu kutsamanın ve diğer şeylerin farkına varmayacaktı. Lakin ileride bana çok teşekkür edecekti. İnsanlar ise müttefikleri olan orkların yardımıyla beraber isyanı bastırmaya başlamışlardı. Lakin orklar buradaki insanları katlediyor, onların canlarını alıyor ve mallarını yağmalıyorlardı. İnsanlar böyle bir söz vermişti zaten. Mallarını yağmalayabilirsiniz demişti ama soykırıma insan krallarının izin vermesi gibi bir şansları yoktu. Bu sırada yeni bir isyan çıktı. Hemen yakınında çıkan isyanı bastıramazlarsa cücelerin ve orkların saldırısına kurban gideceklerdi. Bu sırada ise güneydeki Şeker Adası'nın isyancı kralı bir av sırasında şeker ayılarından birinin saldırısına uğramış ve hayatını kaybetmişti. Bu isyancılar için acı bir haberdi. Ve yeni bir kral seçmekti. Onları zorlasa da Obabay, daha sonraki ismiyle Onur olarak anılacak biri tahta geçmişti.